Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani günaydın arkadaşlar. Ben Bade. Bugün İzmir vlogumuzda İzmir yolculuğumuzu yapacağız. Dün biz Marmaris'ten çıktık. Buraya geldik ve yani Muğla'ya geldik. Kuzenimize kalmaya geldik. Sabah şimdi erkenden kalkıp yola çıkacağız. Böyle saçlarımı böyle yaptım. Biraz sonra açacağım. Görüşürüz. Dün arkadaşlar şöyle bir şey yaşandı. Dün valiz vlogunu hazırlarken valiz hazırlama falan filan işte çok aceleye denk geldi ve aceleye denk geldiği için de kapağını koyamadım. Kapağını koyamadığım için galerimden saçma sapan bir fotoğraf seçtim. Ama şimdi daha böyle şey yapmaya çalışacağım vloglarımı falan. Çünkü yani içime hiç sinmedi o kapak. Çünkü hiç alakasız şeyde başlıkta valiz hazırlayalım. Şeyde kapakta kendim var. O yüzden şimdi yolculukta falan çekmeye falan çalışacağım. Ona göre kapak koyacağım. Bir de biz Marmaris'ten yola çıkacaktık. Ve kapağı hazırlamamamın sebebi ise biz arkadaşlar son anda 5.30'da evden çıkmaya karar verdik. Dün akşam 5.30'da. Sonrasında bence iyi yaptık. Yani yolculuğumuzu falan saatini hafiflettik. Bence yol hem kuzenlerimizle de konuştuk. Onlar cuma günü gelecek. O yüzden bence iyi oldu gayet. Arkadaşlar ben saçımı açtım ve çok güzel oldu. Hani öyle böyle değil. Çok beğendim saçımı. 2 gün beklemesine değdi bence.
Yönetim, satın alma, pazarlama.
Şimdi bir kuzenimizin iş yerine geldik. Saat daha 10, yani bayağı vaktimiz var. Burada da bir yarım saat falan takılıp 10.30'da buradan da çıkarız diye düşünüyorum. Otele vardığımda bu artık yolculuk vlog bitecek. İzmir vlog başlayacak. Şimdi arkadaşlar biz otelimize geldik. Otelimize geldiğimde benim yolculuk vlogum bitiyor. Otel odamıza çıkıp hazırlandığımda İzmir vlog birinci gün başlayacak. Görüşürüz.